Aha para buldum.
Hadi kanka paylaşalım.
Bana ne kardeşim, ben buldum, ne paylaşacağım?
Yolda bulduğunu yolda satana adam değil madam bile denmez. Sude! Hadi kalk kızım. Yarın can dersim var. Yapmaya çabuk.
Anne Roblox'ta unicorn pedini alacağım lütfen ya. Son kez oynayayım ya.
Bu Sude nerede? Yine benim telefonumu almış.
Eyvah.
Yaktın seni Sude.
Sana bana ona buna bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir.
Özcan ben bulaşıkları yıkarken sen de şu yerleri çeksene.
Aman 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 parmağım ağrıyor.
Ya hiç olmasa şu çamaşırları as ya.
Omuzlarım ağrıyor.
Ya tamam hiçbir şey yapma bari şu çöpü dök ya.
Bacaklarım ağrıyor, sırtım ağrıyor.
Ya sen ne iş yapıyorsun o zaman bu evde?
Sana yedirecek beş kuruş para yok, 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 yok.
Arkadaşlar Fenomen Ailesi video atmış.
İlk ben yorum yaptım. İlk ben yaptım.
Hayır işte bile ben yaptım.
Vallahi billahi ben yaptım. Hadi lan ben yaptım.
Ya yalan konuşma, görmüyor musun? Ben yaptım.
Hadi lan ben yaptım.
Ya görmüyor musun ben yaptım. Asıl sen yalan konuşma, ben yaptım.
Ya ilk yorumu kim yaptı ya? Söyleyin ya, kim yaptı ya? Ya yeter Özcan, yeter Özcan ya. Yeter ya. Bir yardım et ya. Eline almışsın bir telefon. TikTok'ta TikTok, TikTok'ta TikTok. Üç çocuk da bunu aldım artık. Yardım et bana ya. Bıktım ya.
Vallahi sizin için uğraşıyorum. Çok konuşuyorsun ha.
Bıktım.
Kes sesini.
Bak bir daha benim gibi.
Çabuk yemeği getir haydi.
Vallahi gideceğim. Gideceğim.
Ya git cehenneme kadar yerim var ya. Aa yeter artık ya. Biriniz Roblox, biriniz P U B G. Bıktım sizin bu oyunlarınızdan. Kalkın biraz ders çalışın.
Anne bu Roblox oyunu bağımlılık yapıyor, bağımlılık. Anne ben P U B G bırakamıyorum.
Vallahi ben sizi öyle bir bırakırım ki. Yürüyün çabuk dersiniz. Ya hanım bunlar ne oynuyor ya? Gelin şu oyuna bakalım ya.
Anne dersimiz bitti, karnımız acıktı.
Ya kalk çocuklara yemek yap.
Kalk sen hazırla.
Ya bu P U B G bağımlılık yaptı, ben yapamam.
Aslı Roblox bağımlılık yaptı. Çok güzel bir oyun.
Hay bırakamıyorum bu oyunu.
Ben de bırakamıyorum.
Ay çocuklar haklıymış.
Ay.
Hoş geldin bey.
Hadi hadi hadi. Toparlanın çocuklar, TikTok çekiyoruz. Sude. Polat. Gel oğlum.
Ya Özcan çocukların durmuyor, bir el at, bir yardımcı ol ya. Dayanamıyorum artık, yeter ya.
Of bıktım hepinizden. Ne yapayım ya? Ne yapayım ya? Ne yapayım?
Sude, günün sözünü söyler misin?
TikTok'ta aldığım beğeni takipçi kadar değil, dışarıda aldığın selam kadar adamsın.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
Buyurun.
İş başvurusu için gelmiştim.
Bakalım. Ee, eğitim durumunuz nedir?
Yüksek derecede uzaktan eğitim bitirdim.
Peki hangi okul mezunusunuz?
Ben evden mezunum.
Ya ne evi ya, öyle bir okul mu var?
Sene iki bin yirmi. Eğitimimi de evden aldım, okulumu da evden aldım.
Vay be, seni hemen işe alıyorum, gel.
Gözünü seveyim uzaktan eğitim.
Seni müdür yaptım. Ya bırakın pisliklerle toprakla oynamayı kızım ya. Yürü eve.
Unutma baba, pislik dediğim bu toprağa bir gün geri döneceksin.
Yine lafı koydu laflarıyla kafa atan kız ya.
Yemin et bana, bu çeşme aktığı sürece beni sevecek misin?
Yemin ederim ki bu çeşme aktığı sürece, hatta kurusa bile benim kalbimdeki aşk sönmeyecek.
Arkadaşlar ya, ben benim bu kızımı çok seviyorum ya. Canım kızım benim, canım canım benim.
Ya he he, ya ne yaptın ya? Ya bu ne?
Ne yaptım?
Ya niye geliyorsun ya? Geçiyor! Geçiyor! Geçmiyor. Ya ben ciddiyim, geçmiyor!
Ne yapıyorsun sen ya?
Ne yapayım ya? Poposunu gösteren TikTok'ta beğeni alıyor.
Allah cezanı versin. Bir beğeni uğruna oranı buranı mı göstereceksin?
Ne yapayım? TikTok izletmiyor videolarımı, ne yapayım? Kim poposunu açsa videolarını izletiyor. Sude, E B A'ya giriyorsan bir parmağını kaldır. TikTok'a giriyorsan bir parmağını kaldır. Biz uyurken telefona basıyor musun, bir parmağını kaldır. Bizi kandırıyormuş demek ki. TikTok'ta bir milyon takipçiye ulaştım. Artık ulaşılmazım.
Günde beş vakit Allah'a ulaşılabiliyorken sen kimsin ki kendine ulaşılmaz sanıyorsun? Baba ne oynuyorsun?
P U B G oynuyorum kızım, P U B G. Sen ne oynuyorsun?
Roblox.
Ya Roblox'ta oyun mu be?
Asıl P U B G oyunu be.
Bak en çok P U B G oynuyorlar. Var mısın iddiasına?
Varım ya.
Tamam, soralım yorumlara. So, arkadaşlar P U B G mi Roblox mu? Yorumlarda belli olacak. Hadi bakalım.
Çocukken sana hep ne söylerdim?
Seni doğuracağıma taş doğraydım derdin.
O değil, öbürü.
Kalk koltuklardan minderleri yeni düzelttin derdin.
O da değil, diğeri.
Kimi kınadıysam başıma geldi derdin. Kalk ders çalış derdin. El alemin çocukları yüksek not alıyor, sen niye alamıyorsun? Geri zekalı mısın?
Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Ben sana tutulmuyorum. Ben aşk toma tutuluyorum.
Oo kanka yeni telefon mu aldın? Ver bakayım.
Bu akıllı telefon. Sen anlamazsın.
Karşı taraf aptal olunca telefon akıllı olsa bile işe yaramaz. Ben artık ayrılmak istiyorum.
Hayır, bunu bana yapamazsın.
Senin yaptığın hatalar benim burama kadar geldi.
Bir gün pişman olacaksın. Peşimden koşacaksın.
Ben otobüsün peşinden bile koşmadım. Senin peşinden mi koşacağım?
Yine lafı koydu ya. Laflarıyla kafa atan kız.
Sen benim sana olan sevgimi sattın.
Yaşandı bitti. Seni istemiyorum artık. Evet sattım, ne olacak?
Senin yüreğin satılık olabilir ama benim kalbimden o kadar bozukluk çıkmaz. Kanka ben maske almaya gidiyorum.
Bir tane de bana alsana.
Tamam alayım da hangi yüzüne takacaksın onu merak ediyorum.
Sana mı kaldım kızım? Ayrılırsın ayrıl. Elimi sallasam ellisi.
Sen elini sallasan taksi bile durmaz be. Hadi ikile.
Deli ediyor, beni deli ediyor. Beni gidip aleme rezil ediyor. Ben gibi birisini bulacak sanmış. Ah işte bu da beni güldürüyor.
Bana bu yaptıklarının hesabını vereceksin.
Ben garsondan başka kimseye hesap vermem. Oğlum hesabı getir.
Güvenen, güven, güvenen dersin. Kendine güvenen, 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 güven, güvenen dersin.
Ne oldu baba? Neyin var?
Hayallerimiz yıkıldı kızım. Ben TikTok'u miktoku bırakıyorum artık.
Abartılacak bir şey yok baba. Hayallerimiz yıkılsa da bizim duruşumuz hala dimdik.
Düşmemizi isteyenler şimdi o zaman yükselişimizi izlesin.
Kimi bir ekmek derdinde, kimi şan şöhret peşinde, kimi de hava peşinde.
Özür dilerim baba. Öyle bir şey demek istememiştim. Sadece bu delimin suçu.
Dilini terbiye etmeden önce yüreğini terbiye et. Söz yürekten gelir, dilden çıkar. Bunu da unutma. Bu saatten sonra senin işin bitti. Arkamda dağ gibi ordu var.
Senin güvendiklerin benim Allah'ımdan kuvvetliyse çıkın karşıma.
Alo polis imdat, tüm duygularım firar. Üstümüze koşuyorlar ellerinde silah. Koynumuzda yılan, gel hangisine inan. Gemilere haber verin alev.
Sude, bundan sonra videoları seninle çekmiyorum. Bu kardeşimle çekiyorum. Tek başına kaldın.
Bu fani dünyaya tek geldik tek gideriz. Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz.
Delikanlı gönlüm var, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti?